Merhaba arkadaşlar, Aşk sense kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdiden hepinizi iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her cuma akşamı Fox TV ekranlarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizi setinden, dizi oyuncularından birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de yeni ilgili en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızda da kalıp kanala abone olmayı, çekeni bırakmayı, yorum yapmayı,